Evet, Dragos'tayız. Güzel bir başlangıç yaptık. İsame'yle çok güzel bir istavrit aldık. Bakalım devam gelecek mi? Evet, Maltepe Kartal arasında Dragos sosyal tesislerinin hemen dibindeyiz. Güzel bir başlangıç yaptık. Bir tane istavritle başladık. Güzel bir boy. Bakalım nasıl devam edecek. Deniz biraz dalgalı. Ah, bir tane daha. Hadi. Güzel bir vuruş aldık az önce yine. Ama balığı alamadık. Hadi bakalım. Evet, bugün Ağustos'un 3. haftasındayız. Havalar hala sıcak. Balıklar böyle meralarda çok fazla yakına gelmiyorlar hala. Mesela yanımızda bir sürü çapara atan var. Hiçbirine balık denk gelmedi epeydir. Biz de başlangıçta bir tane hemen aldık ama ondan sonra bir tane bir vuruş oldu sadece. Sonrasında gelen giden yok. Yani hala sezon başlamadı. Biz de öyle ailece bir deniz havası alalım diye geldik. Bir yandan dedik olta atalım. Belki bir şeyler gelir. Ama ligde de güzel bir istavrit aldık. Dedim herhalde bugün güzel geçecek. Fakat ne yazık ki bir hareket yok. Sadece bizde değil, sahilde kimsede tık yok. Biz yine bir tane aldık. <laughs> Evet, 3 gram jiket takılı. Neden 3 gram? Çünkü rüzgar var, dalga var. Yani burası kapalı bir alan değil. Direkt açık. O yüzden rüzgar, dalga çok etkiliyor. Rüzgar direkt karşıdan vurduğu için 1 gram taktığınızda hem mesafe almıyor, erim çok düşüyor, hem de hemen savrulup gidiyor. 3 gram arkasına da bir hırsız iğne taktım. Öyle bir tane balık aldık ama ondan sonra pek bir hareket yok şu an. İşte sesi duyuyorsunuzdur. Görüntüyü belki göremeseniz bile dalgaların sesi geliyordur. Evet, uzun isome var. Yani bu tarz silikonlara pek çok balık atlıyor. Yani hani balığı da atlıyor.
Kaya balığı da atlıyor. İspari de atlıyor. Mırmır da atlıyor. Burası mırmır yatağı değil ama işte ne zaman ne olacağı belli olmaz. Bir de burası çok sığ bir alan. Hem sığ hem dalgalık. O yüzden çok LRF'ye uygun bir yer değil burası da ama gönül eğlendiriyoruz işte. Dediğim gibi çocuklarla beraber geldik. Burada hem deniz havası alıyoruz, hem biraz stres atıyoruz, hem de gönül eğlendiriyoruz. Bir yandan aslında biz palamut sezonunu açılmasını bekliyoruz. Tabii sezon açıldı. Ayın 15'i geçti. Ama henüz palamutlar çok seyrek ve küçük çıkıyormuş. O yüzden biz de biraz daha bekleyelim diyoruz palamut için. Şimdilik gönül eğlendirmeye devam. Ama birkaç hafta sonra muhtemelen Eylül ayıyla beraber artık şov başlar. İnşallah. Bir de bu videoları da yüklüyorum yani. Öyle tecrübe olsun, hatıra kalsın. Ağustos ayında biri böyle eğlence için değil de balık tutmak için tutup da buraya gelmesin diye yani. Böyle açık alanlara gel. Mesela buralarda Kartal tarafında, Pendik tarafında dere ağızları var. Belki oralar bu mevsimde de iş yapabilir. Hem istavrit için hem mırmır için. Ama böyle açık yerler LRF'ye pek uygun değil. Yani LRF'ye uygun değil diyorum ama şu son yarım saattir balık alan tek kişi benim. Yani bir sürü çapar atan var. İşte kefale Kıbrıs takımı atan var. Ama son yarım saatte tek balık alan benim. Yani LRF'ye uygun değil diyorum ama bir tek LRF ile balık alındı <laughs> son yarım saatte. Bir de öyle bir durum var. Bu mevsimlerde biraz balık kesat. Biz de ne hikmetse kesat vakitlerde video çekmeye başladık. Ama dediğim gibi bunun rövanşı güzel olacak inşallah. Az önce bir vuruş aldım ama balığı alamadım. Bakalım şimdi alabilecek miyiz? Dalgalar da iyice arttı. Aha, yine aldık vuruşu ama yine bir tırtıkladı ama balığı alamadık. Evet, yine alamadık balığı. İkidir vuruş alıyoruz ama bakalım bu sefer olacak mı? Evet, az önce yine bir vuruş aldım ama bir iki kere tıkırdattı, sonra yapışamadı bir türlü silikona. Silikon çok büyük. Arkasında hırsız var ama yine alamadı.
Hadi bir daha. Evet, bir tane balık aldık. Sonra birkaç vuruş aldık. Az önce de dediğim gibi biraz peşinden kovaladı. Ama buralarda şey de olabiliyor. Kaya balığı da olabiliyor. Onlar da biraz tırtıklayabiliyorlar. Genelde istavrit oldu mu bir şekilde yakalanıyor yani. Hırsızdan yakalanıyor, şirketten yakalanıyor. Ama o kaya balıkları böyle ucundan ucundan tırtıklayabiliyorlar silikonları. Burası da kayalık bir yer olduğu için belki onlar yine rahatsız etmiş olabilir. Evet, epeydir balık alamayınca bu sefer 1 gram jiket, mafsallı jiket ve pembe baby worm'a geçtik. Bakalım bununla da bir 10-15 dakika deneyelim, sonra toparlanırız artık. Evet, ne yazık ki baby worm'le de bir aksiyon alamadık. İsome'ye tek tük vuruş almıştık en azından ama belki jiketle de ilgili bir durum olabilir. Çünkü 1 gram olduğu için dalganın akıntının olduğu yerde 1 gram uçuyor gidiyor. Çok fazla kontrol edemiyoruz. Şimdi çekeceğim. Son bir kere daha atacağım. Artık yavaş yavaş toparlanacağız. Şimdi son dedik ya. Son deyince garanti bir vuruş olur. Bizi buradan bırakmaz. <laughs> Evet, denizde durulmaya başladı aslında tam. Ama tabii artık saat geç oluyor. Ailece geldiğimiz için yavaş yavaş ayrılmamız gerekiyor. Yani hazır denizde durulmuşken birkaç atış yapmak istiyorum ama millet de toparlandı gitti. Yani şu an yanımda birkaç kişi vardı. Onlar artık daha fazla dayanamadılar. Gittiler. Şu an yanımda bir kişi kefale deniyor ama o kefalden de bir şey alamadılar. İleride birkaç kişi var. Onlar da toparlanıyor yavaş yavaş. Dragos bu akşam üzdü. <laughs> Evet, şu an gördüğüm kadarıyla sadece bir tane şamandıra var suyun üstünde. Evet, sağımda da solumda da kimseler kalmadı. Hadi son bir atış olsun, hadi bakalım. Ondan sonra artık gidelim.
Bu 1 gram jiket de hakikaten çok hafif ya. Yani suya düştü mü düşmedi mi belli değil yani. Bir de karanlıkta göremiyorum tam nereye gittiğini. Yani biz tabii... Aha şimdi hafif bir tıkırdadı. Ulan hep son atış dediğimizde olur böyle şeyler. Neden ama? Neden devamı gelmedi onu anlayamadım. Kaya balığı gibi bir şey galiba. Su da duruldu ha. Hakikaten su şu an tam keyifli halini aldı. Çok hafif bir dalga var şu an. Yani o az önceki hırçın dalgadan eser yok. Tabii biz ailece geldiğimiz için dediğim gibi planlı programlı bir şey değil. Öyle eğlencesine şu an olta sallıyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar. Yine balıksız, balıksız demeyeyim de az balıklı bir günün sonuna geldik. Ama şuradan bir şeyler geçiyor. Kefal miydi onlar, neydi? İrice irice bir şeyler geçti. Evet, yine az balıklı bir günün sonuna geldik. Tek balıklı bir gün diyelim. Evet, bu balıkçılık videolarına çok ters bir zamanda başladık biz. Balığın kısır olduğu zamanlarda başladık. Bir de balıksız videoları da paylaşıyoruz. Yani neden paylaşmayalım ki? Tabii ki herkes balık görmek ister, vuruş görmek ister ama bir yandan bunu da tecrübe etmek gerekir tabii. İşte Ağustos'un ortasında böyle açık alanlarda, kapalı olmayan yerlerde, dalgaya, akıntıya meyilli yerlerde LRF çok bir sonuç vermiyor. Yani onu geçtim, çaparıyla da balık alamadılar. Hatta ben aldım, millet çaparıyla alamadı. Şimdi LRF iş yapmıyor diyorum ama çapar da iş yapmıyor. İşte havalar birazcık daha serinlese o zaman balık başlayacak inşallah. Dediğim gibi biz de birkaç hafta sonra Palamut'a gitmeye başlayacağız. Bakalım o zaman inşallah dediğim gibi şov başlayacak. Son son dedik. Artık bu kadar yeterli olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki avımız bol balıklı geçer.